Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese kocaman sevgilerle merhaba. Arkadaşlar şöyle bir kolektif açmak istiyorum. Özellikle bu kolektifim tüm takipçilerime niyet ederekten açacağım. Kolektifimin adı yakın dönemde beni neler bekliyor? Herkes kendisine niyetlenerek ilişki, aşk, işte ne bileyim iş de olabilir. Neye niyet ediyorsa bununla alakalı bir açılım yapacağım. Arkadaşlar bu arada lütfen özel açılım için soran arkadaşlarıma YouTube'da numaram var zaten. Oradan WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Birincisi bu. İkincisi de Instagram hesabımda Venüs Tarot 75. Lütfen bana oradan ulaşabilirsiniz. TikTok hesabımız da var. Bize oradan ulaşabilirsiniz diyorum. Ve bana yorum yapan, o güzel dilekleri için özelden yazan arkadaşlarım, hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Ve yakın dönemde beni neler bekliyor alakalı açılımıma başlıyorum. Bir bakalım. Sizin mantar kafayla ya da işte herkes kendi aklındaki kişiye niyetlenerekten, tümünüzün hayrına niyet ederekten, zamansız zamana özellikle niyet ederekten açılıma başlıyorum. Arkadaşlar muhtemelen şu an büyük bir aşk acısı çekiyorsunuz. <laughs> Şimdi diyeceksin ki abla ne alaka, ama bakın burada kartlarım bir ilişkinin sonlandığını ve bu ilişkiden dolayı çok üzgün olduğunuzu görüyorum. Sanki böyle önünüze bakarak gitmek istiyorsunuz ama her ne kadar önünüze bakarak gitmek isteseniz de burada bazı konularda arkanızda bıraktıklarınızda gözünüz kalmış. Yani bedeniniz gitse bile sanki kalbiniz, ruhunuz o tarafa yöneliyor. Çünkü kendinize artık burada bir sıfırlanmak, bir yeniden başlangıç. Ben artık yolumu çizeceğim çünkü bu ilişkide yıpranan taraf ben oldum diyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada sırtınızdaki yüklerin haddi var hesabı yok. Diyorsun ki ben artık bazı yükleri taşıyamıyorum. Net bir şekilde. Ve yaklaşık bir dörtlü vadeden beri çok hareketsiz görüyorum sizi arkadaşlar. Bakın burada hem tılsım dörtlüsü hem kılıç dörtlüsüyle uzun bir süredir ilişkiniz ya çok büyük hareketsizlik içindedir ya da bu ilişki dörtlü vadeden beri sonlandırılmış olarak çıkıyor. Ve diyorsunuz ki daha uzun bir süre daha ben ilişki konusunda hareketsiz kalacağım diyorsunuz. Peki bakalım ne diyor kartlar devamında. Evet arkadaşlar. Oo. Ya böyle gelsin istemiyorum ama.
Of, sıkıldım. Şimdi burada gördüğüm tabloda arkadaşlar hani az önce sırtınızdan çok hançerlendiğinizi, çok büyük acılar çektiğinizi gördüm dörtlü vadeden beri ama şu an çok büyük korku üretiyorsunuz ki keza haklısınız. Çünkü kılıç üçlüsüyle bir ihanete uğradığınızı, bu maddi olabilir, manevi olabilir, illa hani bir partner enerjisi değildir arkadaşlar. Atıyorum mesela birine bir kelime söylersiniz, gidip onu yetiştirmesi de ihanettir. Yani bana göre. Çünkü herkes ihaneti illa bir partnerle olması anlamında içerebilir ama benim için yapılan sözlü kelime de ihanettir. Ne bileyim işte her türlü ihanet vardır işte. Herkes kendi hikayesine göre alsın, yorumlasın burada. Şimdi arkadaşlar çok büyük korku üretiyorsunuz bu ilişkide yediğiniz ihanetten dolayı da içinize çok kapanmışsınız. Şu an kendinizi toparlamaya çalışıyorsunuz. Dışarıya çok güçlü görünüyorsunuz. Ve gerçekten baktığım zaman egonuz çok yüksek. Ha, burada bu açılım illa kadınlara ya da erkeklere özel değil. Ben illa kadın erkek ayrımı yapmıyorum. Erkekler dinliyorsa erkek olarak alsın üzerine, kadınlar dinliyorsa kadın olarak alsın. Burada güçlü bir karakter var. Dışarıya çok güçlü görünen, dışarıdan baktığımı yetenekli, zeki, maddi manevi kendi ayaklarının üstünde durabilen bir kişiyi görüyorum. Ve bu kişi gerçekten diyor ki ben hayatıma artık bir stabillik, bir yön vermek istiyorum. Burada tılsım kral, tılsım asıyla beraber. Çünkü diyorsunuz ki burada ben artık bazı şeylerden çok yoruldum. Güçlü görünmekten de yorulmuşsunuz arkadaşlar. Yani şimdi burada bir kelime diyeceğim ama erkekler bir kenara dursun da bunları kadın izleyicilerim için söylüyorum. Yani ben güçlü görüne görüne neredeyse artık cuma namazına gideceğim diyebilirsiniz. Çünkü sırtınızdaki yükler gerçekten çok ağır. Hayat mücadeleniz var, aileyle, kendinizle. Maddi manevi bütün yükler omuzunuzda olduğu için dışarıdan da çok güçlü görünen bir karakteriniz olduğu için de ama kendi içinizde gerçekten çok büyük yorgunluklarınız var. Peki. Şimdi bazı durumlar, bazı konular hakkında da burada devamını getireyim bir dakika. Ay. Şimdi arkadaşlar burada gördüğüm tabloda bazı durumlar hakkında da ikilemleriniz var. Hayatınızla alakalı olabilir. Bu eğer aşk hayatınızsa iki kişi arasında sıkışmışlık enerjiniz olabilir. Çünkü daha önce acı çektiğiniz bir ilişki, bir bitiş ya da bir kopuş var. Ya bu kişiyle alakalı ve başka biriyle de olabilir. Ya da atıyorum ki işle alakalıdır. İş konusunda da yine bir ikilem içinde görebiliyorum sizi.
Ve burada diyorsunuz ki çok yani böyle aşırı derecede bir mücadeleci bir yapınız var. Hani sanki nasıl anlatsam size ya, toparlayabilsem. Ha, yani önünüze çıkan taşları sanki merdiven yapıp tek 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 basamak basamak üste çıkmayı başarıyorsunuz. Önünüze koyulan engelleri aşmayı çok iyi biliyorsunuz. Gerçekten bu konuda çok büyük bir yeteneğiniz var. Ve artı burada değnek kralıyla da kendi marifetlerinizi de ortaya koymayı seviyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ben hani burada son bir mermim bile kalsa o mermiye de değecek birine kullanmak istiyorum diyorsunuz. Yani mücadeleye devam, yola devam. Ama bakın arkadaşlar burada da biri var, bir kişi var uzaktan böyle sizi gözetleyen, sekizli bir vadelerde sizle iletişime geçmek isteyen bir partner enerjisini alıyorum. Ama sizin bu ikilemde kaldığınız bu durum bununla alakalı olma ihtimali çok yüksek geliyor. Ama siz diyorsunuz ki ben diyorsunuz çok dengesiz bir ilişkiden çıktım. Ben hayatıma stabillik istiyorum. Ben değerliyim. Ben kendi ayaklarımın üstünde duruyorum. Ben güçlüyüm. Yani güzel giyiniyorsunuz. Dışarıya çok pozitifsiniz. Dışarıya dönük bir yönünüz var. Sosyalsiniz. Ama bazı konularda bu geçtiğiniz ilişki veya şu anki ilişkinizde elinizi kolunuzu bağlayan kişiler var. Ve siz diyorsunuz ki ben artık bu oyunlara gelemem. Bakın burada değnek beşlisi en hilekar kartımızdır tarotta. Burada diyorsunuz ki ben artık bazı oyunlara, bazı manipülelere boyun eğmeyeceğim. Siz de artık bir şeylerin farkına varmışsınız. Size söylenen özellikle büyük yalanlar. İhanet de zaten vardı. İhanetler, manipülasyonlara asla gelmeyeceğinizi burada net bir şekilde ifade ediyorsunuz. Yani bir nevi bakın burada da bir çift göz var. Hani maymun gözünü açtı <laughs> derler ya. Hani gerçekten artık bunlara eyvallahınız yok. Yani bunlarla sizi kimse oyalayamaz. Kimse bu şekilde sizin karşınıza gelemez diyorsunuz. Peki anladım. Şu an önünüzde çok büyük bir engel olabilir. Ve şu an sanki bir seçim arefesindesiniz de. Yani o bitmiş ilişki ve burada çıkan kişi arasında bir seçim yapmak istiyorsunuz. Ama bu seçimin bana ne getirir yakın gelecekte? Hani diyorum ya bakın yakın gelecekte sizi ne bekliyor? Konumuz buydu. Ve bununla alakalı bir seçim arefesindesiniz. Evet, bu yakın gelecekteki kişi acaba geçmişimi aratır mı? Ama inanın ki aratmaz. Geçmişte çok acı çekmişsiniz. Veya işte Bu kişiyle daha iyi olur mu? Bu kişi aslında size bir netlikle gelmek istiyor. Bakın burada bize kupa onlusu size değer veren, sizle uzun vadeli bir birliktelik isteyen kişinin habercisidir. Bu duygu yönünden de size karşı duygularında netliği ifade eder ve sizle belki ileriye dönük stabilliği geçtim. Bir yuva, bir aile bile düşünebilir. Çünkü enerji olarak burada çok güzel geldi. Ama siz halen kendi korkularınızı yenemediğiniz için, bakın sizin artık gerçekten sanki kimyanızı bozdu bu geçmiş yaşadığınız ilişki. Auranız o kadar yüksekken kendinizi o kadar değersizleştirmiş ki, yani siz artık auran çok yüksekken bir anda bakmışsın ki kendi kendine böyle söylüyorsun. Ya ben hiç iyi değilim, ya ben çok çirkinim, ya ben iyi bir iş yapamıyorum. Yani ki sizi o kadar değersizleştirmiş ki bu giden kişi hayatınızda. Artık siz bir şeyler için o kadar korku ürettiğiniz için yaklaşamıyorsunuz. Yani daha doğrusu böyle sanki bir örümcek ağı örmüşsünüz. İçeriye kimsenin girmesine izin vermiyorsunuz. Ve bu da nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Geçmişte yaşadığınız acılar. Ama bakın tekrar söylüyorum, burada tılsıması ve kupa onlusu bize çok güzel, çok iyi, çok stabillik veren bir ilişkiyi anlatıyor yakın gelecekte. Ve tahminime göre bu kişi sizle halen, hani sizden nasıl anlatayım, bir evet ya da bir olumlu sonuç almadığı için halen diyor ki ben ne olursa olsun mücadele etmeye devam edeceğim diyor arkadaşlar. Ay inanmıyorum ya. Çok güzel kartlar geldi ve buradaki kartlarım deste sonum da harika. Bundan sonrasını hiç açmayacağım arkadaşlar. Bu kişi çok mücadeleci bir insandır. Bilginiz olsun. Ve ne olursa olsun size karşı duyguları var. Sadece diyor ki benim hissettiklerimi artık diyor birazcık da sen hisset. Hani nasıl anlatayım size? Ben gerçekten seni saf seviyorum. Sana karşı niyetim çok ciddidir. Ve ben diyor senin hayatında olmak istiyorum. Senin hayatında yer almak istiyorum diyor. Ve umarım Allah'tan diyor, bakın burada bir gün diyor benim hissettiğim duyguları senin ağzından da duyabilirim. Ay çok güzel çıktı arkadaşlar. Ve değnek dörtlüsüyle sizin hakkınızda ileriye dönük, burada görüyorsunuz bir gelinle damat var. Bir tören yeri var. Siz de görüyorsunuz, dememe gerek yok yani. Az çok artık her gün tarota baka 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 izleyicilerim de alışmış.
Burada yani sizin hakkınızda ileriye dönük, bakın arkadaşlar, akit olabilir, söz olabilir, nişan olabilir, bir evlilik teklifi olabilir, düğün olabilir. Yani bu şekilde bir enerjiyle gelmek istiyor ve bu kişi sizin, bakın deste sonu harika çıktı, kader çarkı. Yani bu kişi sizin kadersel partnerinizdir arkadaşlar. Bence bu konuda artık çok da hani şey yapmanıza gerek yok, korkmanıza gerek yok. Yakın gelecekle alakalı bir korkunuz olmasına gerek yok diyor kartlarım burada. Çünkü bakın burada diğer destemden de kart açmak istedim. 3 tane açacağım. Burada diyor ki biz bu gemide yol alalım, bu gemide beraber ilerleyelim. Çünkü burada bu kişinin size karşı duygularından emin ve sizden de aynı duyguları bekliyor. Bakın arkadaşlar pusula da geldi. Çok harika. Yani diyor ki sen benim rehberim ol. Ay harika çıktı arkadaşlar kart olarak. Burada diyor ki sen benim rehberim ol. Sen benim yoldaşım ol. Sen benim yol gösterenim ol. Ve biz diyor bu gemide beraber yol alalım. Bakın arkadaşlar burada size çok güzel bir kapı açılıyor. Yani bence geçmişte hani Rabbimin belki bir mükafatıdır bu. Geçmişinizde çok acı çektiniz. Rabbim belki bundan sonraki kapıda size bütün acılarınızı unutturacak bir tane partner gönderiyor ve bu partner gerçekten çok ciddi bir insan. Bence siz bu aklınızdaki yani çevrenizde dolaşan, sizin için emek veren, sizle mücadele etmek isteyen kişiye bir şans vermeniz gerektiğini ifade ediyor. Haydi bakalım, hepinizin hayrına olması dileğiyle. Umarım Allah'tan gözünüze yaş, ayağınıza taş değdirmesin Yüce Mevlam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.